Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bedava emoji nasıl alınır bunu göstereceğiz. Short'ta atmıştık arkadaşlar, birkaç kişi tam alamamış. Nasıl alındığını detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ana menüye geldiğinizde, kendi lobinize geldiğinizde burada gördüğünüz gibi bir tane kasemiz var. Burada her sezon yenileniyor zaten, burada gördüğünüz gibi. Şimdi emoji alabilmeniz için burada birden tamamen 7'ye kadar almış olmanız lazım. Bakın şu 7'ye kadar almış olmanız lazım. Henüz bu bizde kilitli, kilidini açacağız. Ama kilidini hemen şuradan bir gidelim. Açalım. Birden 7'ye kadar almış olmanız lazım arkadaşlar. Yoksa emoji olmaz. Haberiniz olsun. Şöyle hemen çıkalım. Burada 3 gün giriş yapmanız lazım bunu almanız için. Yoksa alamıyorsunuz. Kilidini açtık abi. Şimdi bize yine bir 100 tane daha lazım. Neyse şöyle bir... Ha, şu an alabiliyoruz, pardon ya, benim kafa gitti. Ha, burada 70. Anladım anladım, bir saniye, orada 70 tane gözüküyor. Şöyle bir alalım. Şimdi buradan hala 92'de kaldık lan, biz nasıl alamıyoruz bunu ya? İlla bizi saldıracak. Evet abi, şimdi geldik buradan. 7.mizi de aldık gördüğünüz gibi. Hepsini almış olduk. Hatta bunu şimdiden bir göster diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın şu an açıldı bu bıçağımız. Birden 7'ye kadar olması lazım. Onu unutmamanız lazım. Bunları da aynı şekilde bu taktikte alabiliyorsunuz. Geldik abi. Kilidini aç diyoruz buradan. Gördüğünüz gibi kilidimiz açıldı. Göster diyelim. Görüntülendi. Şimdi arkadaşlar burada özel olarak burada zaten gözükmemiz var. Bize en önemli ilgilendiren kısım buradaki emojisi. Hareket vitrini de veriyor. İşte bu. Burada emojisi bizi ilgilendiriyor. Gördüğünüz gibi emojiyi aldık. Hatta burada daha ev eşyası da yapabiliyorsunuz. Onun dışında dinamik lobi görüntüsü dediği, ha buradaki gösteriyor. Bakın hareketli ilk defa. Şimdi bir emoji de bakalım envanterimize gelmiş mi? Yani gelmiş olması zaten mecburiyen gelecek. Birden 6'ya kadar arkadaşlar almanız lazım. Onu unutmayın lütfen. Haberiniz olsun. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi emojimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bilmeyen arkadaşlara da gönderip faydalandırsınlar.